Biz bugün Deva Partisi olarak burada özel bir teşekkür için toplanmış bulunuyoruz. Sadece yedi sekiz kez gündeme getirmemiz üzerine İktidar Partisi vekilleri tarafından zaten ihale aşamasında bunu Deva Partisi de biliyor, bundan size ekmek çıkmaz dedikleri on sekiz kilometrelik Suruç ölüm yolunun hakikaten on sekiz gün gibi kısa bir sürede yapılarak hizmete alınmış olmasının haklı gururunu sahiplerine teslim etmek üzere buradayız. Bir özel teşekkür de tabelaya sayaç takarak on sekiz kilometrelik yolu gerçekten de her gün bir kilometresini hem de kusursuz olarak on sekiz günde teslim eden şirkete. Yol güzel olunca biz de arabanın hakkını da vererek arkadaşlarımızla keyfi olarak biraz da o meşhur reklamdaki gibi asfaltı ağlatıp arabanın hakkını verelim diye elektrikli TOGG'umuza atlayıp geldik. Ali Gör'ün meşhur külünçelerinden aldık. Hatta fazla fazla kiloyla aldık. Fiyatlar çok uygundu. Eşe dosta komşuya da verelim, elimiz boş dönmeyelim. Hediyeleşmek de adettendir, sünnettir diyerek dönüyoruz. Haydi asfaltımız hayırlı olsun demek isterdik. Ancak ortada yol yok. İhale ne durumda bilgi veren de yok. Yolda TOGG falan zaten yok. Külünçe de yok. Oraya kadar gitmedik. Hem yakıt fiyatları hem külünçe fiyatları zaten çok yüksek. Öyle konu komşuya kiloyla hiç alınamaz. Hediyeleşmek sünnettir amen ama değil sünneti, farzı yerine getirebilene aşk olsun. Hacca gitmek farz ama servet istiyor. Az kaldı. Deva olacağımız günler yakındır. Bu vesileyle Genel Başkanımız Ali Babacan'ın mesajını da iletmek istiyoruz. Evet, önümüzdeki pazar on beş Ocak Pazar günü saat on üçte Ankara Atatürk Spor Salonu'nda Deva Türkiye'sini sizlerle paylaşacağız. Tüm Şanlıurfalı hemşerilerimizi, tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum. Deva ile kalın, deva olun diyor. Tüm hemşerilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz.